üç yüz milyon lira.
İyi.
dört yüz milyon lira.
Parası kötü.
Gullen hesabı daha belli değil.
Yani tahminen ne kadardır?
Bas. Gamze çekmiyor kızım, yok çekmiyor.
Gülümse.
Çekmiyor, şöyle bakıyor sadece amca.
Hmm. Güzel ama değil mi kızım Emin?
Ee,
Akşam çok suratsızdı da şimdi bayağı cici olmuş. Gidiyoruz mu Gamze? Ha? Gidiyoruz mu artık?
hadi yürü hazırlanmadı.
Tamam, hazırlan hadi.
Ama ne, neyi yapacağım?
Ha?
He?
Ne yapacağım ama?
Sen bileceksin artık. Hazırlık senden, götürmesi benden.
Gidecek mi amcanla?
E, getirecek mi?
Getir.
Getiririm tabii canım.
Tamam. Hazırlanıyorum.
Gamze merhaba telefon.
Sen annenden izin al bakalım. Annen izin verecek mi?
Merhaba telefon.
Ya dur ya.
Buraya kolonya veriyor.
Ne oldu? Aldın mı izin?
Sor, sor istersen.
E sen soracaksın canım.
Sen sor.
Karar ne alemde?
Gideceğim ama getirmiyor.
<laughs>
Neyse kızım, seni yaz gelince göndereyim ben.
Ablaların da gelsin yaz tatilinde. O zaman onlarla git, oldu mu kızım?
Hmm, ben
Ha?
Denize gideceğiz biz şimdi.
bana ne?
Denize gidecek mi? Her
Bekir seni de çekeyim şöyle.
Şey
<laughs>
Orada iş.